Tuğkan abinin canı çıktı diyor. Gelsene bro. Oradan okuyamıyorum. Çok hızlı akıyor chat ya. Dur abone modu alayım.
Çok fena ya.
Vallahi canı çıktı Tuğkan'ın ya. Ben biliyorum o süreçlerde konuşuyorduk yani. Çok çok yoğundu arkadaşlar. Hangi Discord?
Discord G G slash almost.
Şu. Gel bir anlat bize, iki muhabbet edelim ya. Biz arka planını bilmiyoruz. Şimdi böyle on dört dakika tükettik. Ben dün televizyonda açtım bunu. Yayınını izliyordum. Dedim Tuğkan başka bir seviyeye taşımış abi Twitch yayıncılığını.
Alo.
Hoş geldin abi, ne haber?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
İyiyim ben de.
Hoş geldin bro.
İyiyiz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ya elinize sağlık ya. Ne yapmışsınız böyle? Bir anlatır mısın bize süreçleri? Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? G T A geri dönüyor.
İyi abi, Allah'a şükür. Uğraşıyoruz, bu dönem çok yoğunuz. Hem videosu hem işte server'ın açılışı falan, onlarla uğraşıyorduk. Biz de az önce şeydeydik. İşte son fixleri falan yapıyorduk da yaparken dikkatimizi çekti. Yayınına baktık senin. Oradan muhabbet açıldı.
Aga tüylerimiz ürperdi ya valla. Elinize emeğinize sağlık yani. Kaç kaç ay sürdü?
Vallahi abi. Abi e, videonun yapımı mı?
Her şey.
Ya videonun son bir aydır video için uğraşıyoruz ama e, bir iki aydır, iki ayı aşkın bir süredir serverla uğraşıyoruz.
Kurgu.
Yani daha çok Utku ve Can var bizim scripter. Onlar genellikle zaten uğraşıyor. Bilhassa Tuğkan abi. Baya baya Tuğkan abi zaten çok artık yırtınıyor.
Tuğkan.
Videoda videoyu tamamen Tuğkan abi yaptı bu arada, editini.
Evet söylemişti ya.
dokuz gündür.
Yayınında da söylemişti. Vallahi elinize sağlık. Var mı bize değer? Oynayabiliyoruz mu?
<laughs> Vallahi abi siz Tuğkan abiyle konuşmuşsunuzdur onu zaten.
Evet.
<laughs> Her zaman.
Güzel olacak çok ya. Yani niye ara verdiniz sezona?
İnşallah abi.
Niye yeniden başladı? Onları da anlatırsam belki.
Abi çok yorulmuştuk zaten eski sezondan. Sürekli R P, R P, R P, R P. Aynı zamanda tabii R P'nin
Bir de server yönetimi de zor değil mi abi?
evet arka planı da zor olduğu için ekipçe komple yorulmuştuk. İşte biraz hem dinlenelim hem de daha güzel şeylerle geri dönelim diye böyle bir ara verdik.
Vallahi harika olmuş ya. Ben detaylı kısımları izledim. Yani mesela artık modifiye arabalar yok. Default arabalar var ama arabaların içine yaptığınız şey, araba çalınmasının mekanizmasını mesela anlatır mısın? Normalde anahtar olmadan açılmıyor falan ya.
Yani evet, normalde ya çok değiştirdik. Biz eskiden beri Samp'tan geldiğimiz için Samp Roleplay'den biraz daha Samp kafasına kaymaya çalışıyoruz ve bu tarz konularda. Tuğkan abiyle zaten çok eski Sampçı. Biz Tuğkan abinin serverında falan oynuyorduk. Aslında çok eskiden oradan tanışıyoruz. Ee, no, arabaları normalde garaj sistemi var five M'de. Mesela onu kaldırdık. Artık araçlar şeyin üzerinde. Komple haritanın üzerinde kalıyor.
Evet.
Ee, onun dışında lockpick vesaire, sanırım onlardan bahsediyorsun abi. Bu kilit kırma vesaire.
Evet evet lockpick olayı ya çok ince detaylar ya.
Evet.
Ya aslında
Sonuçta o rolü gerçek kılacak şeyler değil mi? Daha ne kadar gerçekçi olursa o kadar iyi olacak seyir keyfi.
tabii. Tabii. Tabii aynen öyle. Ya aslında bazen basit sistemler bizim için çok detaya indikçe süreyi de uzatıyor bazen. Ee, o da etkiledi tabii açılış tarihini. Ee, onun dışında işte abi hala uğraşıyoruz. İşte bu hafta test sürecimiz var. Dün tanıttık Tuğkan abinin yayınında da.
Yetişecek mi? Evet evet.
İnşallah yetişecek abi yani.
Yetiştirirsiniz siz ya. Yani benim bir mobil oyun şirketim var. Oyun yapmanın bütün detaylarını biliyorum dolayısıyla. Ama bu oyun yapmaktan çok daha zor. Şu tanıtım videosunu oyun içerisinde çekmek için bile bin bir tane mod, eklenti, add-on kurdunuz değil mi?
Evet ya bunu bizim e, server'a fan-made video yapanlar vardı. Crew Creation diye, eightworks diye iki ayrı grup. Onlardan destek aldık. Videoları onlar çekti. E, işte montajını, kurgusunu Tuğkan abi yaptı. Ama çok zor yani çekimi de zor, editi de zor. Biz bu videoyu mesela sabahlara kadar Tuğkan abideydik. Sabahlara kadar üç yüz elli defa izledik abi.
Biliyorum.
Artık midemiz bulandı yani bu videoyu görmekten. Ama hala
<chuckles>
Yok, e, emeğinize değmiş brocum yani.
hala güzel olduğunu düşünüyoruz.
Çok güzel. Çok, herkesin.
Kanka elinize emeğinize sağlık. Ne kadar uğraştıysanız o kadar güzel olmuş, öyle söyleyeyim.
Evet. Film tadında
Eyvallah abi.
Mükemmel
Ekibin
olmuş ya.
yani.
ellerine sağlık. Yani bizim çocukların da ellerine sağlık.
Herkesin, herkesin
Hepsinin.
Hepinizin, hepinizin abi.
kocaman bir ekip var arkada zaten ya. Yani o fikirler, senaryo.
Evet.
Valla izlemek üzere diyorum brocum. Yayınlarınızı bekliyoruz artık G T A R P'leri.
Eyvallah abi, teşekkür ediyoruz.
Selam söyle herkese.
Aleykümselam abi, ben kaçayım, tekrar dönelim çalışmaya.
Hadi iyi çalışmalar size. Bak bu saatte bile
Size de iyi yayınlar dilerim.
Kolay gelsin brocum.
çalışıyorlar, görüyor musunuz?
Görüşmek üzere. Hepinize iyi yayınlar.
Görüşürüz Kardo. Evet, güzel oldu Akan'ın da bir anlatması. Ne yapalım şimdi? Arkadaşlar, golf mü oynayalım, kasa mı açalım, I R L devam mı?